Herkese merhaba arkadaşlar. Bu hafta Oğlak Burcu'nun tarot falına bakacağız. Bakalım kartlarımız bize Oğlak Burcu ile ilgili bu hafta hangi tiyoları verecek? Aşk hayatı, iş hayatı, para, sağlık, evlilik, aklındaki kişi, ex partner, yapması gerekenler, yapmaması gerekenler, alınması gereken önlemler, dost görünen düşmanlar, yasak aşk durumu, aldatılıyor muyuz, sağlık durumumuz nasıl olacak? Hepsine bakacağız arkadaşlar. sekiz kartla bakıyorum. İlk dört kartımızı seçip yorumladıktan sonra diğer dört kartımızı eşleştirerek devam edeceğiz. Hemen ilk dört kartımızın bizi seçmesine izin verelim. İlk kartımız, ikinci kartımız, üçüncü kartımız, bu da dördüncü kartımız Oğlak Burcu arkadaşlarım. Evet, her şey gönlünüzce olsun diyerek hemen ilk kartımızla başlayalım. İlk kartımız mükemmel bir kart, kuponlusu gördüğünüz gibi özellikle partner olan çiftler evliliğe doğru gidecek. Evli çiftler de hiç merak etmesin. Özellikle aranız bozuksa düzeleceksiniz. Her anda, her an hiç ummadığınız anda daha doğrusu bir bebek haberi alabilirsiniz. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim, hissettiğiniz olumlu gelişmelerin hepsi gerçekleşebilir ama e, bunların bazıları gerçekleşmeyecek. Bunun tek bir nedeni var. Bu da üzerinizdeki baskı ve hırs. Bu baskı ve hırsı yenerseniz eğer hissettiğiniz tüm olumlu gelişmelerin gerçekleştiğini göreceksiniz. Aynı zamanda iş hayatınızda gösterdiğiniz uyum sayesinde de size çok güzel fırsatlar verilecek. Bu fırsatları sonuna kadar değerlendirmeniz gerekiyor ki daha mutlu, daha huzurlu bir döneme yelken açasınız. Hanenizde hastalık varsa iyileşeceksiniz. Ee, olumsuzluğun biteceği, olumlu dönemin başlayacağı, özellikle şunu söyleyebilirim, mutluluğa gerçekten kanat takıp uçacaksınız. İlk kartımız çok sevindirici. Partner olmayan arkadaşlar için partner müjdesini de verebilirim. Her an hem de her şey olabilir. Evliliğe kadar giden bir yol olabilir. Partneri arası, partneriyle arası bozuk olan arkadaşlar da hiç merak etmesinler. Aranızdaki buzlar eriyecek ve mutluluğa yelken açacaksınız.
Ah, ah, çok sevindim. İlk kartımız çok güzel çıktı çünkü. Ama tabii boş durmayacak çevremizdeki insanlar. Gördüğünüz gibi bize uzanan değnekler var. Bu değneklerden kaçmak için bir yükseğe çıkmışız ve kendimizi savunuyoruz. Şöyle söyleyeyim. Kendi görüş ve inançlarınız yüzünden haksızlığa uğrayacaksınız ve kendinizi savunmak zorunda kalacaksınız arkadaşlar. Bu yüzden ne olursa olsun özellikle hissettiğiniz olumlu gelişmelerin gerçekleşmesi için savaşınızdan sakın vazgeçmeyin. Ve şunu da söyleyeyim, ne olursa olsun görüş ve inançlarınızın yıkılmasına izin vermeyin. Birileri size daha baskın e, karakterlik yapmaya çalışabilir. Karakteriniz altında ezilmesin. Olabildiğince siz de tavrınızı gösterin. Zaten herkesten yüksekteyiz. E, hazmedilemeyen de zaten bu olacak arkadaşlar. Hem aşk hayatınızda hem iş hayatınızda kazandığınız için size daha çok dibe çekmeye çalışacaklar çevrenizdeki insanlar. Ama e, siz de kendinizi savunmaktan sakın vazgeçmeyin. Aynı zamanda üçüncü şahısların etkisi çok büyük. Hem iş hayatınızda hem aşk hayatınızda partnerinize birileri göz koymuş olabilir ya da partnerinizin gözü biraz dışarı e, kayıyor olabilir arkadaşlar. Buna çok dikkat etmenizi öneririm. Her ne durumda olursanız olun, her ne olursa olsun savaşıyorsunuz. Eğer kaybedeceğiniz bir yola girdiyseniz bile e, savaşarak kaybedin arkadaşlar. Değnek yedilisi bize bunu söylüyor. Kılıç onlusu. Gördüğünüz gibi karanlık günler bitiyor. Güzel günler başlayacak. Hiç merak etmeyin. Ee, size uzanan değnekler boşa sallanmış e, olacaktır. Ama bir dibe vuruş yaşanacak. E, ki bunun sinyallerini zaten önceden aldınız ya da biliyorsunuz. Ama güzel haber şu, bundan daha kötüsü olmayacak arkadaşlar. Bir dibi göreceksiniz. Ondan sonra hızlıca yükselmeye başlayacaksınız. Bunun nedeni herkese güvenmeniz, e, herkese sırrınızı vermeniz. Özellikle hissettiklerinizi gerçekleştirmek için e, millete anlatıyorsunuz. Bu da karşı tarafa koz olarak geçiyor ve bunu engellemek için ellerinden gelen her şeyi yapıyorlar. Lütfen e, kimseye sırrınızı vermeyin bu dönemde özellikle. Ama dediğim gibi hızlıca yükseleceğimiz bir dönem olacak. E, bizim için sevindirici olan da bu. Bu yüzden enerjik ve hızlı olmalı ve düştüğünüz yerden bir an önce kalkmanız gerekiyor. Kupa dokuzlusu. Gerçekten şöyle söyleyeyim. Bu arkadaşı Alaaddin'in sihirli lambasındaki cin olarak düşünün. Arkasındaki istekleriniz, kupaların hepsi de istekleriniz. Seçin, isteyin. Şöyle söyleyeyim, sevdiklerinizle tekrar bir arada olacaksınız. Ee, kaybettiğiniz moralinizi e, tekrar kazanacaksınız. Şanssız döneminiz bitecek.
E, hatta istek ve taleplerinizin nasıl gerçekleştiğine siz bile şaşıracaksınız. Ama burada küçük ve önemli bir detay var. Ölçüyü kaçırmamanız gerekiyor. Eğer ölçüyü kaçırırsanız umulmadık zararlar görebilirsiniz arkadaşlar. Her istediğim oluyor diye de lütfen atınızı her yere koşturmayın. Ee, ölçüyü kaçırmayın. Ee, gerisini hayata bırakın. Gerçekten hayat size çok iyi davranacak. Her istediğinizi gerçekleştirmek için bütün olanak, e, olasılıksızlıkları hepsini kaldıracak. Hiç ama hiç merak etmeyin. Evet Oğlak Burcu arkadaşlarım, sizin için dört tane daha kart seçeceğim. Bunu yapmadan önce bir dipnot söyleyeyim. Açıklama kısmına Instagram hesabımın linkini bırakacağım. Tarotçu Geldi Hanım diye. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Sormak istediğiniz özel sorularınız varsa sorabilirsiniz. Ya da sizin için özel tarot açılımı ya da yıldız falınıza bakabilirim ki yıldız falına inanılmaz talep var. Ee, özellikle ilişkilerde kesin ve net sonuç verdiği için işte ex partnerim geri dönecek mi? Bu kişi hayatımdaki doğru kişi mi? Bu kişiyle mi evleneceğim? Ne zaman evleneceğim? Platonik düşündüğüm kişiyle bir birlikteliğim olacak mı? Evlilik hayatımızda şu noktaya geldik, barışma ya da boşanma olacak mı? Partnerim beni aldatıyor mu? Aklında başka birisi var mı? Üzerimizde kötü enerji var mı? Bunun gibi kafanıza takılan ne kadar soru işareti varsa hepsinin cevabını ister yıldız ister tarot falından size söyleyebilirim. Bir de sizden çok ama çok küçük bir ricam olacak arkadaşlar. Ee, yıllardır bakıyorum falınıza. İlk defa böyle bir istekte bulunuyorum. Ee, size bir e, adres göstereceğim. İndirim günleri diye. Bu kanala abone olursanız ve izlerseniz çok sevinirim. Dünden beri paylaşıyorum. Sağ olsun kimse kırmadı. Siz de abone olursanız çok ama çok sevinirim. Dediğim gibi indirim günleri. Evet, geçelim diğer dört kartımıza. Tabi bu arada Instagram'dan ulaşabilirsiniz bana. Takip etmeyi de unutmayın. Tılsım Kralı. Her zaman söylüyorum, Tılsım Kralı'yla Kupa Kralı'nın yeri ayrıdır. Birinde maddi, birinde manevi olarak zirvede olacağız. Siz zaten manevi olarak zirvede olacaksınız. Bütün hani manevi boşluğunuzu dolduracak, duygularınızı tatmin edecek dönemi yaşayacaksınız sonuna kadar. Bu da yetmeyecek, üstüne üstün parada da hiçbir sıkıntı çekmeyeceksiniz. Parayla ilgili tüm zorluklarınızı çözeceksiniz. Ee, gördüğünüz gibi bir tahtımız bir bahçenin içinde, üzüm bahçesinin içinde. Bütün üzümleri üstünüze giymişsiniz arkadaşlar. Bu da bütün girişimlerinizin karşılığını özellikle para anlamında fazlasıyla alacağınızı söylüyor. Borçlarınız varsa ödeyeceksiniz. Geçmişten bugüne yaptığınız işleriniz varsa, e, olumsuz sonuçlanmışsa tekrar olumluya dönmeye başlayacak ve e, geçmişten bugüne kadar alamadığınız paralar varsa hepsini alacaksınız. Bu yüzden Tılsım Kralı bize diyor ki siz parayı düşünmeyin. Maneviyatınıza yönelin, e, ilişkilerinizi yükseltin, aile içindeki huzurunuzu tavan yapın. Yani manevi olarak ruhunuzda ne kadar eksiklik varsa onu doldurun, parayı dert etmeyin diyor Tılsım Kralı bize. Özellikle evli çiftler için şunu söyleyebilirim.
Eşinizin, eşinizle aranız bozuksa ve bunun nedeni de e, geçim sıkıntısı ya da eşinizin parayla ilgili sorunları varsa hiç merak etmeyin arkadaşlar. Ailecek bütün ama bütün parayla ilgili sıkıntılarınızdan kurtulacaksınız. E, gerçekten hanenize hem mutluluk hem para girecek arkadaşlar. E, partnerler için de şunu söyleyebilirim. E, partneriniz sizinle evlenmeyi kafasına koymuş. Ee, ama bir yandan da yatırım yapmaya çalışıyor. Siz de buna destek olursanız partnerinize daha hızlı birikim yaparsınız evlilik yolunda. Bu kartlarımız birleşince bize bunu söylüyor. Bakalım bir sonraki kartımız bize ne söyleyecek? Tabi bu arada kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi de unutmayın lütfen. Arkadaşlar tılsım onlusu, iç ve dış zenginliği sonuna kadar yaşayacaksınız. Ee, özellikle öncelikle aşk hayatınızdan başlayayım. Her zaman tılsım onlusu çıkınca bunu söylüyorum çünkü partneriniz yoksa partneriniz olacak. Partneriniz varsa söz ya da nişan ya da aileler tanışacak. Aileler tanışacaksa dediğim gibi söz, nişan, e, söz nişan varsa evlilik, evlilik varsa çoluk çocuğa karışacağınız bir dönem olacak. Her ne kadar ilişkinize müdahale etmek isteyenler olursa da, partnerinize göz koymak isteyenler olursa da olsun, hiç merak etmeyin, partnerinizin gözü sizden başkasını görmeyecek. Karşılıklı güveni sonuna kadar yaşayacaksınız. Parayla ilgili de zaten tılsımların hepsi sizde. E, onlusu da kralı da iç ve dış zenginliği sonuna kadar yaşayacaksınız arkadaşlar. Eee Biraz daha girişken olmanız gerekiyor para konusunda sadece ve olgun davranmanız sayesinde de çok güzel imkanlar elde edeceksiniz. Bu imkanlar arasında da akıllı bağlantılar kurarsanız da e, tüm işlerinizden olumlu sonuçlar alacaksınız. Ama en önemlisi kendinizle ilgili önemli bir adım atacaksınız. Bu da karşınızdakiyle ilgili bağlarınızı daha fazla güçlendirecektir arkadaşlar. Bu yüzden Ee, ilk adım atmaktan çekinmeyin. Aşk hayatınızda kazanmak istiyorsanız lütfen ilk adım atmaktan çekinmeyin. Ah, evet, dediğim gibi partnerinize biri göz koymuş olsa da partnerinizin gözü sizden başkasını görmüyor. Bilginiz olsun. Ki zaten sizinle evlenmeyi göze e, kafasına koymuş. Bakalım bir sonraki kartımız bize ne söyleyecek. Kader çarkımız. Arkadaşlar düştüğümüz dipten hızlı bir şekilde yükseliyoruz ve kaderimiz olumlu anlamda değişmeye başlayacak.
Ee, kader çarkımız e, hazırlık, gelişim ve ürün alma döngüsüyle ilgili bir karttır arkadaşlar. Ee, sorumluluklarınızın altında ezildiğinizi hissedebilirsiniz. Almış olduğunuz sorumluluklar sizi zorlayabilir, hatta fazlasıyla yıpratabilir. Ama yaşamınızı olduğunuz gibi kabul etmek zorundasınız ki bir dibe vuruş, düşüş yaşanacak. Bu dibi, dibe düşüş ilk başta size zorlu gibi gelse de, ne kadar üzülseniz de size çok büyük bir ders verecek arkadaşlar ve kaderinizi olumlu yönde çekmeye başlayacaksınız. Bunu da söyleyeyim size. Ee, dediğim gibi yüklenmiş olduğunuz sorumlulukları isteyerek ve bilerek kabul ettiğinizi sakın unutmayın bu yüzden. İlişkinize olan bakış açınızı da değiştirmeniz gerekiyor arkadaşlar. Ee, yüklenmiş olduğunuz sorumluluklar sırtınızda kambur gibi dursa da e, hiç ama hiç merak etmeyin. Kaderinizin başlamasında çok güzel basamak olacak size. Zirveye ulaşmak için o sırtınızdaki yükler, ayağınızdaki prangalar, o dibe vuruşma, e, vurma sizin e, zirveye çıkmanız için en büyük merdiveniniz olacak. Zaten kader çarkı çıktığı için kaderiniz de dönmeye başlayacak. Şans kapıları artık sonuna kadar açılacak size. Bu yüzden etrafınıza çok iyi bakmanız gerekiyor ve size sunulan fırsatları çok iyi değerlendirmeniz gerekiyor ki özellikle iş hayatınızda gösterdiğiniz uyum sayesinde çok güzel fırsatlar verilecek. Bu yüzden güzel günlere daha hızlı kavuşabilirsiniz bu fırsatları yakalayarak. Aynı zamanda E, hayatta hangi yöne gitmek istiyorsanız rotanızı o yöne çevirin ve mutlaka gidin arkadaşlar. E, hayatınızın gidişatını etkileyecek bir sürü seçenek önünüzde olacak. Bunlardan en önemlisi dibe vurduğunuz için ders çıkartmak, aynı hataları yapmamamak sizin için en iyisi olacaktır. Aşk hayatınızda da şunu söyleyeyim. Her şeyin yolunda gittiğini, ilişkinizin geleceğini etkileyecek bir karar vermenin zamanının geldiğini söylüyor bize arkadaşlar. Kader çarkı, çok önemli bir karar vermek zorunda kalabilirsiniz. Bazılarımız için ayrılık, bazılarımız için tamam mı, devam mı, bazılarımız için evlilik, ama ne olursa olsun bu kararı bilerek, isteyerek vermek zorundasınız. Kalbinizden, içinizden vermek zorundasınız. Pişman olmamanız gerekiyor. Bu yüzden sonuç ayrılık bile olsa doğru karar verdiğinizden emin olun ki kaderinizi e, tekrar olumluya giderken dibe düşürmeyin arkadaşlar. E, parayla ilgili de çok ama çok güzel haberler alacaksınız. Çok güzel müjdeler alacaksınız. Yapmanız gereken en önemli şey adımlarınızı doğru atmak olacak. Kaderinizi belirlemek için para konusunda da. Gelelim son kartımıza.
Arkadaşlar, para kazanmak size yetmeyecek. Ee, daha fazlasını isteyeceksiniz. Ama biraz yorulacaksınız. Tılsım dörtlüsü bunu bize söylüyor. Gördüğünüz gibi başımızda, kucağımızda, ayaklarımızın altında paralar var ve arkamızda kocaman yükselen bir şehir var. Ee, özellikle para konusunda istediğiniz her şey gerçekleşecek. Merak etmeyin ama ölçüyü kaçırmayın derim gene de. Ama tabii sonun işin ucunda para olduğu için kazanmaktan hani hırs yapıp daha fazlasını isteyeceğiz. Bu da bizi biraz yıpratacak. Benim için sorun değil. Sizin için sorun olur mu bilmiyorum. Bunu oturup konuşursunuz kendinizce. Ee, çok sabit fikirlisiniz. Bu kucağınızda tuttuğunuz gibi fikirlerinizi çok sabit fikirlisiniz. Biraz daha ılımlı olmanız özellikle aşk hayatınızda sizi daha mutlu edecektir ve sonrası için daha güzel anlar yaşamanızı sağlayacaktır arkadaşlar. Ee, bu kartımız da bize bunu söylüyor. Evet Oğlak Burcu arkadaşlarım, kanalıma abone olduğunuz, yorum yaptığınız ve beğendiğiniz için çok teşekkür ederim. Ee, aynı zamanda Instagram hesabından takip edebilirsiniz. Aklınızda, yüreğinizde ne kadar soru işareti varsa hepsinin cevabını ister yıldız ister tarot falından size söyleyebilirim. Yeter ki bana ulaşın. İndirim günleri kanalımı da hani abone olursanız, e, bana bu kıyağı yaparsanız çok sevinirim. Şimdiden çok teşekkür ederim.